Halise Hanım çok geçmiş olsun. Nasılsınız?
Nasıl olayım avukat? Görüyorum işte. Sancar nerede? Müdürle mi konuşuyor?
Sancar Bey sizinle ilgilenmem için bana talimat verdi. Kendisi bize uzaktan yardımcı olmaya çalışacak.
O ne demek o? Anası mahpuslara düşmüş. Oğlum kalkıp gelememiş, uzaktan kumandala çözecek öyle mi? Ara konuşacağım.
Arayamam Halise Hanım. Yani maalesef yasak.
Ne demek yasak? Ben konuşurum polislerle. Evladımızı da mı arayamayacağız? Ha. Yasak eden polisler değil, evladın diyor öyle mi?
Halise Hanım, bakın birazdan hem sizin hem de Nedim Bey'in ayrı ayrı ifadelerini alacaklar. Yani savunmamızın kuvvetli olması için ifadelerimizi konuşmamız gerek. Ve vaktimiz çok dar.
Dedim boş versen. O ne diyeceğini iyi bilir. Ondan yana tasalanma. Benim haberim yoktu. Ben kendi bildiğimi yaptım da olur biter. Çıktı Sancar ara. Gelsin.
Keşke o kadar kolay olsaydı. Maalesef Ahmet Bey'le fotoğraflarınızı çekmişler. Yani sizin olay yerinde olduğunuz sabit. Üstelik Nedim Bey ve adamlarınızın da fotoğrafları olduğu için olay organize suç gibi görünüyor. Yani savunmamızı iyi hazırlamazsak ciddi bir hapis cezasıyla karşı karşıyasınız.
Ben ne ettiysem Yahya'nın mutluluğu için ettim. Bana inanmıyorsan çık da onu sor.
Yahya Bey de burada değil. Abisinin yanında.
Boşa dememişler. Bir ana dokuz tane evladının derdini yetiştirmiş de dokuz evlat bir ana yetişemezmiş de. Öyle olsun. Ben onun için hapse düşem. Yahya Efendi anasının yanına bile gelmesin öyle mi? Kendi bile.